İslam için, İslam'ı yaşamak için yardım gelmedi. Niye gelmedi? Allahu Teala o Müslümanları sabrını deniyor. Bakalım durum nedir? Azimetle amel edenler, ruhsatla amel edenler ve bizlere ibret olsun diye onların hayatı. İbret olsun diye. Ama buna rağmen iki bacağı ayrı develere bağlandı. Sümeyye annemiz bacakları yarıldı. Bütün beden ikiye bölündü. Allah demekten vazgeçmediler. Ey ümmeti Muhammed! Siz bir film için, bir film için, bir futbol için namazı bırakmıyorsanız yuh olsun sana diyor be. Yuh olsun bana. Allah sonumuzu hayretsin. Bir ev için, bir arsa için, bir efendim araba için kredi çekip de harama bulaşırsan, onlar gibi sabretmezsen sana yuh olsun demektir o. Sabırı öğretiyorlar bize, sabrı. Bizim sabrımız nerede arkadaşlar? Sabrımız nerede? Onun için sabır çok lazım. Onlar böyle sabret, onların hayatı bize örnektir. Onlar böyle sabrettiler, karnına kayalar kondu, ayakları yarıldı, şehit oldular. Buna rağmen İslam'dan, İslam'ı yaşamaktan vazgeçmediler. Biz eften püften şeyden vazgeçiyoruz. Bugün ne falan hoca gelmemiş, ben gideyim ya. Adama bak ya. Hoca gelmemiş de, başka bir hoca gelmiş ya, adam ne yapıyor? Sohbet yerini terk ediyor adam. Adama bak. Müslümana bak. Ne iyi Müslüman ya? Aferin ha. Allah bizi marka Müslüman eylesin. Marka Müslüman eylesin arkadaşlar. Onun için de çok sabıra ihtiyacımız vardır.